Kaynaklarım yenilenecek. Bir de boyayı yenileyeceğim.
Aynı renkte mi yapacağız?
Biraz daha canlı ama çok böyle turuncu turuncu da gözüksün istemiyorum.
Biraz
Daha doğal bir turuncu istiyorum.
çıkartıyoruz, hemen başlıyoruz.
Ama son kaynağım, söz verdim kendime.
Programınız bittikten sonra sizin bu saçı dinlendirmeniz lazım.
Kesinlikle.
Normalde bu kaynakları 2 ay taşıyıp ondan sonra dinlendirmeniz lazım.
Saçtaki metalleri arındıralım.
Tabii tabii. Önce metal temizleyelim. Tabii tamam.
Şu anki bakım bile çok iyi geldi.
Önce gel arası da böyle gel bakalım.
Evet.
Nasıl keselim şimdi hayatım?
Saçıma şekil vermeden kullandığımda bile önleri hafif böyle hareketli olsun önleri.
Salaş bir şekilde düşün.
Evet. Çok tatlı. Çok doğal duruyor.
Çok güzel olur.
Bunlar hiç kesim.
Bu sana çok yakışıyor.
Teşekkür ederim. Tertemiz oldu. Çok güzel gözüküyor. Ellerinize sağlık.
İyi ki geldiniz.
Allah.
İyi ki tanıdım sizi.
Hep geleceğiz.
Hep gelin tabii. Bugün Emircan'la Hakan'ın gerçekten çok emeği var.
Evet, çok
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
uğraştılar bizle.
Sağ ol.
Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Boya da pek sevmiyorum ama. Kaçıyor. Nerede sen buraya?
<laughs>
Geldi.
Güle güle kullanın.
Kaldı.
Çok güzel oldu.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Mutlu oldu.
Ellerinize sağlık herkesin. Sizin de öyle Sabit abi.
Senin de ayağına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki tanıdım sizleri.
Çok güzel bir gün geçirdik birlikte. <laughs> Ya siz de öyle.
Günümü güzelleştirdiniz. Canım benim.
Ellerinize sağlık. <laughs>